Kupa kasacağız yani. Bu video kupa kasacağız. Kupa kasacağız dediğim şu 10 kupa kasacağız. Çünkü efsane açıyoruz. Yani kazada 3680, 331 elmas açabiliyoruz. Şimdi Surge önce Surge'de hiper şarj etkinliği vardı. Eğer girdiyseniz ondan aldım hiper şarjını. Sonra gittim o seviye yapayım dedim. Surge'de şu an Shelly gibi oldu. Bakın her şeyi var gördüğünüz gibi. Shelly'nin de her şeyi var. Ama Shelly 1005 kupa tabii. <laughs> Şimdi bunu oynayarak eğer ikinci bile olsak büyük ihtimal kazanma serisinden alacağız ki o şey yapacağız. Eğer şimdi olmazsa bilmiyorum. Oyuna giriyoruz. Bu arada Surge çok yavaş ya. Bir de ajan Surge aldım. 3 tane kostüm oldu. Ne arıyorsun benim gelseydim? Oo, aldık. Buster aldık. İyi. Bak 10.000 kupa olmak için onu kesmem gerekiyordu. Şu Surge'yi aldım. Yükselsin şey çarptığında geri dönüyor. Şimdi bunda bir ikinci falan olmamız gerekiyor. Oo, burada neredeyse hiperli herhalde. Oo, pis koydu bu herhalde kostüm. Zaten ben biliyorum ki oğlum kalkını biliyorum adam. Yani aslında Leon'un kullanımı çok bir işe yaramıyor sanki yani bence. Bazen zaman kaybettirebilir size. Zaman kazandırabilir. Yani Leon sizsiniz. Onun dışında bence hiçbir işe yaramıyor. Bak bir şeymiş aslında ben orada sallasam olur mu? Bana saldı. Tam bana saldı. Dördüncü olduk. O nani. Arkadaşlar 10.000 kupa olamadık herhalde. Evet, 10.000 kupa olamadık ama 3 kupa daha alırsak 10.000 kupayız. Şimdi sizler birlikte olacağız 10.000 kupayı. Şu Poco. Poco herhalde bir sağlık bir şey vardı. Onu bastı herhalde yani varsa. Var mı öyle bir şey bilmiyorum, bakarız belki. Şimdi 3 kupa almamız lazım. Onun için ilk 4'e hatta 5. bile olsa kalırız. Bir tane Ayşe evet herhalde öyle biri var. Sallıyorum ben Ayşe falan. O Edgar aslında alınır. Ama Edgar ulti kullandığında yenemiyorsunuz yani ya. Hiç yenemiyorum ben. Evet. Bunun gibisi. O yendi. <laughs> Bak şimdi videoda beni haksız çıkartıyor video. Orada Tingo Angelo'ya bir tane boşa bıraktı şimdi. Aa, ne oldu? Aldım. Aldı. Şimdi bir kupa arttık. Yine olamadık. 98 olduk. Bu sefer kalabiliriz ama pusmayacağım. Çünkü yük alacağım. Yük aldıktan sonra pusasım yani. Yani siz yine de pusabilirsiniz yani zorsa. Ben de pusuyorum lazım.
Bir tane, iki tane şunu ekleyebilirim.
Prepare for a galactic
Ama hiper şarj etkinliği oynayıp hiper şarj alabiliyorsunuz ama.
charge.
Ha, tamam. <laughs> Sıkıntı yok.
Greetings, requesting refresh.
O süperi var, süperi var. Bakalım. Tamam, bakalım. Tamam. Lan bir daha. Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Gravity's on your side.
Aldım. Aldım vallahi aldım. Öncekinde de alamıyorduk. Aldık. Üçüncü kutuya kadar aldık. Umarım şuradan biri gelmez arkadan. Bak biri gitmiş abi. Bak ben de gitmiştim, öylesine aldığım şu şey var. Güzel. Rico. Rico zaten bot değil. Ay, Rico robot mu? Ki.
Clearly a jetpack malfunction.
Aldık. Dur bir ben pusacağım şimdi.
I'll send you into a black hole.
Ben... Oh. Bu arada ben gittim ya. Pusuyorum ben. Neyse pustum. Lan da 6 kişi ya.
Surge is buzzing.
Ne bu da bunu sıktı artık ne işe.
Totally crash landing.
Süper kullandı herhalde. Ve yine bir kupa aldık.
Launching into battle at warp.
Ve 9999 olduk. Ya 9999 ne ya? Yine bir 6. olmamız gerekiyor. 6. olamazsak olamayacağız. Zaten 6. eğer kupa kaybedersek bu videoyu sileceğim sonra. Bir tane daha farklı video çekeceğim, siz bunu görmezsiniz.
Fully buzzed and ready to launch.
Lily. Lily süper almazsa kolay zaten. Uzaktan alınır. Bir ulti alırsak. O alıyoruz. Hayır.
Engaged.
2 kupa gitti.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Mesela 3 kupa kaldı. Yani onun içinde bir ilk 4 5'e girmemiz gerekiyor herhalde. Yani ilk 5 mi ilk 4 mü artık? Bir giremedik. Aslında başka karakterle de yapabilirim de yapmayacağım başka karakterle. Surge yapacağız. Dynamike var. Dynamike'ın aslında yanına gidersiniz.
Intergalactic Smackdown in T-5.
Ya çok iyi oynayamıyor. Alırsınız da.
İlk yükümüzü aldık.
Some drama, please.
Bir şey daha.
Recalibrating space laser. Recalibrating feeling space.
Evet, dördüncü olduk. Ve kaç kupa almışız? 5 kupa almışız ve 10.000 kupa olduk sizlerle birlikte. Ve şimdi efsanevi starrdrop açıyoruz. Şimdi ama bu like atmayı unutmayın. Şimdi size de bunlar, umarım size de çıkar. Ve ne çıkıyor? Darryl'ye hiper şarj. Yani ne yapayım? Darryl'ye hiper şarjı bak, hasarı da artmıyor. Yani keşke buradan kredi çıksaydı, bir 1000 kredi. Bunu açmamıza çok az kaldı. Ama neyse artık 10.000 kupa olduk işte, o da yeter. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz, hoşça kalın.